Canım yok benim. Adam solda
Tamam, öldüler.
Bravo.
Bakayım iyilik. Tamamdır.
Baydım.
Lan önümüzde önümüzde. Adam sis attı. Çüş. Şart çıkıyor. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosundan herkese selamlar. Arkadaşlar bugün Miramar oynuyoruz. Biliyorsunuz ben Miramar'ı bayağı seviyorum. Ve Miramar benim map'im. Bayağı sağlam bir maç geçti. Bunu da sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz videoyu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, iyi seyirler.
Benim binama giren çılgın. Hemen
<laughs> Kili nasıl çaldım? Yiye var ya adam morali nasıl bozuk biliyor musun şu an? Ya öyle bir dünya yok, öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok. O kill benim de, o yüzden çaldım. Hırsızlık yapmadım ben. Bıraksaydın zaten ben kendim alacaktım. Onun için bedel ödedik kardeş. İki bina koştum.
biri karşı binanın alt katında, biri de çatıda abi. Sola doğru açılıyor adam.
2 hours later.
Yat yere yeğenim. Ses katacaksın, ses.
Bir kaldı galiba.
Hadi içeri girelim o zaman. Ya Allah ya Bismillah. Allahu Ekber. Ben buradan çıkıyorum direkt. Şiar sen merdivenden ses ver adama. Ben buradan çıkacağım.
Atladı mı?
Aşağı atladı biri.
Adam aşağı atladı. İkisi de aşağı atladı. Oo, kaç kişiler lan bunlar?
Ne yapıyoruz? Kral.
Atlamamış, atlamamış, atlamamış.
İçeri girdi galiba.
Çatıda birisi.
Atladı abi, nasıl atlamadı? Canım yok benim. Adam solda be orada.
Tamam, öldüler.
Helal.
Hadi bakayım.
Adam oyuncu ya, profesyonel ya.
Eyvallah yeğenim.
Adam.
Solda solda abi.
Ha? Ha, şurada da bot var. Ben öne gidiyorum. Bot mu, bot taklidi mi yapıyor bu? Ha, botmuş. Nerede ama? La bu bot taklidi yapıyor galiba.
Nerede onun enisi çılgın?
Yok, botmuş ya. Bot taklidi yapmıyormuş. Botun bile killini çaldım ya.
Ben hep sola baktım, her zaman Onur'un canı çeyrekte, neden? <laughs> Onur.
Onur nane yiyecek hazırlık yapıyor.
A few moments later.
Canı sıfır, canı sıfır.
Çek burada mı?
Buranın da içine gitsin ne güzel oldu aynen.
Adam burada. Canı 0 0 1 yani.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Hı, gördüm. Gördüm şurada kutunun arkasında.
Sağ tepe var abi. Önümde adam. Önümde biri var abi.
Adam şurada. Bir dakika şuna bir bakayım.
Farklı ekip bastı ha fişeği, haberin olsun dayı.
Benim önümde biri var beyler. Sezar abi gelsenize buraya.
Aynen adam solda işte diyorum ya.
Okan.
Buradakinin canı az. Sağ arkadan vurdu beni, arkadan vurdu. Kim bu? 2 numara kim bu 2 numara? Sezar abi diğeri de orada.
Üstünde mi, sağında mı, solunda mı?
Nerede?
Farklı ekip bitirdi, güzel.
Okan diğeri nerede Okan?
Sağ abi, sağ tepe ya. Duymuyor musunuz?
Farklı ekip geldi farklı.
1094 atıyor sağdan.
Fark tepedeki şeyi vurdu.
Dur bir dakika.
Adam solda içeride içeride.
Bitirdi Okan'ı.
İçeri vurmadınız ki.
İçeriye girmedi ki vuralım kanka.
Adam içeri girdi. Görmediniz mi adamı gerçekten?
Hangi adamı ya?
Yok abi, Sezar abi de
Adam sağınıza içeride, içeride adam içeride. Açıldı ki adam açıldı bana solda.
Ha adamı gördüm gördüm. Dur. Gel gel gel. Şişer gel oynuyoruz. Önümde.
diye biraz.
Adam içeri girdi yine. Ya adama bak ya.
Ciddi ciddi Okan'ı bitiren bu mu? Abi geliyorlar. Bastılar.
Yok bu değil, bu değil. Tepe vurdu beni.
Dur ben şu arkaya bir geçeyim de.
Adamını kaldırıyor.
Tamam bir dakika şu arkaya geçeyim mi?
Abi
Kaç kişiler?
ben adamı bitirdim. Baygını bitirdim, baygını. Bir kişi şurada. Ağacın orada. Simon orada abi. Simon tam.
Buggy binecek.
Helal.
Tamamdır.
Helal.
Onlarda M4 var mıydı ya? Onların lootuna bakalım. Aşağıdan da kar 98 alalım. İnşallah 8x çıkar oradan.
6x var bende rahat. Aa bak gidiyor gidiyor gidiyor. Aa baygın baygın baygın, şunu vursana.
Lan! Önümüzde önümüzde.
Baygın.
Şiar gel gel bu tarafa gel bu tarafa gel bu tarafa gel. Bu tarafa gel.
Araç patlayacak, araç patlayacak.
Araç patlayacak gel.
Al beni.
Patlat aracı.
Aracı patlat, aracı patlat.
Dur dur. Patlasa sıkıntı olmaz.
Abi bunları görmedim abi, biliyor musun?
Heh.
Bomba.
Gel. Şiar gel. Bir tık geri.
Çıkmanız lazım.
Şunu...
Gel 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 gel. Adam sisi attı. Çüş.
Ya baba bana bak ya, baba bana bak ya.
Şiar adamlar basacak, adamlar basacak, adamlar basacak. Ben de gidiyordum az kalsın ha. Şiar bu tarafa gel.
Ya vallahi yok ya.
Bu tarafa gel. Gel bu tarafa. Adamlar biliyor senin bayıldığını.
Aa vallahi bitiremediler. Sezar abi yukarı gelirsem adam beni bitirir.
Gel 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 gel.
Kapıyı kapat istiyorsan.
Bir dakika.
Görüyor ha, oradan vuruyor, oradan vuruyor zaten.
Nasıl görüyor? Beni görmüyor lan.
Gel yukarı. Acil yukarı gel.
Bir yerden tepeden falan bana denediler ha. Farklı bir ekip.
Diğeri de geldi. Gel. Gel. Gel yanıma Şiar.
Ben o loot'a bakabilirdim ha.
Bakılmıyor ki. Dur bekle bekle, gösterme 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 gösterme.
Aa, molotof attı.
Molotof içeri attı.
Yok göstermeyeceğim, rahat ol. Sol bende, sağ sende abi.
Tamam.
Kask yelek GG.
Yerimiz çok güzel.
Aynen.
Sol geliyor. Bunlar kaç kişi acaba ya? Çok merak ediyorum. İnşallah 4 kişi değillerdir. Solda. Oo, Şiar bunlar 2-3 kişiler ya.
Saçmalığa ya, bomba nerede patladı?
Bu çatıya çıkılıyor mu lan? Helal adamsın. Ulan adam oraya çıkmış, gördün mü? Ben bilmiyordum oraya çıkıldığını ha.
Tamam. Ben de abi daha yeni öğrendim.
Ya saçmalığa bakar mısın? Az kalsın vuruyordu bizi.
2,000 years later.
Ya bak arka nasıl sıkıyor ya. Ha adam solda.
Aa abi neredesin sen?
Ha baygın var orada. Açta biri.
Dur dur.
Onu da bayılttım abi. Nak.
Sağ tepe sağ tepe.
Helal.
Helal.
Helal sana be. Adamsın.
Oh be. Şuradan çıkabildik ya, çok güzel oldu.
Abi kusura bakma, bir tanesi bir mermi geldi MK, haberin olsun.
Adamlar birbirini yedi ya.
Ha?
Bir tanesine bir mermi MK attım düştü.
Sıkıntı yok. Bak şurada şurada adamlar. Şurada aşağıda. Oğlum ne sıkıştırdılar bizi böyle ya.
Tamam.
Bunlardan bizim şey almamız lazım abi.
Tamam temiz abi. Sola doğru kaçmış abi, soldan geliyor ses. Kayadan falan geliyor. Kulübenin arkası falan.
Hani biliyorum bir dakika. Ama iyi arkaladım adamları ha, buradakileri.
Aynen.
Kulübede adam.
Adamlar nasıl birbirini yedi? Alan abi alan. Bırak adamı. Bir kişi.
Headshot yedi. Alana. Alana gitmemiz lazım Şiar.
Bir dakika alana gideceğiz abi.
Bir de var var.
Şu şeye bakmam lazım lütfen.
Oğlum elim ayağım titredi ya. Oha adamlar orada.
Adamlar var. Oo.
Şiar bize bir araba lazım ya.
Geliyorum.
Güzel herhalde onlar ha.
Adamlar nerede? O Nimo Team.
Karşılar.
4 kişiler ya.
O tepe hayatta gidilmez.
Sağdan girebiliyor musun?
O tepe hayatta girilmez.
Vur onu. Orada iki kişi var Sezar abi.
Biliyorum biliyorum.
Hangisini vurdun?
Oğlum o tepe bize bakıyor ya.
Nereye vurdun abi, ona göre gidiyorum.
Şiar sol tepe bakıyor. Sol tepe gidemeyiz.
Bir yere gitme ya, bir yere gitme.
Tepe bakıyor. Sıkıntı ya.
Sol tepeye bayın, bir öne kayın.
Şiar.
Tamam, mermileri gitti.
Tamam gel Şiar, alandayız. Headshot yedi bir tane. Hadi göster. Tamam aşağıdakiler bizde. Aşağıdakiler bizde de önümüzde 4 var ha. Şiar sisin var değil mi?
Var.
Bomba.
Onlarla yakın oynayabilsem ben de.
Aa geldi Şiar, adam gelmiş Şiar.
Tam oradan bir baygın yaptım abi. Soldan. Nerede adam?
Şiar aşağıya bak, aşağı aşağı. Burada. Bak cam basıyorum, bak aşağı.
Tamam, rahatım.
Siz falan varsa sallayın abi oraya, görmesinler sizi ya.
Dur dur.
Yo.
Ağaca açırsa kötü olacak.
Açılamaz. Şiar çıkıyor.
Sağ.
Tamam.
Son 4.
Gel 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 gel.
Yine alan onlarda ya, bu ne ya?
Son 4. Son 4 alana baksana ya.
İki baygın çözersin.
Şiar gösterme gösterme gösterme. Gösterme, birini baydım gibi sprey ata ata kaçacağız.
Vallahi ben sana söyleyeyim mi? Ya baygın yapacağız ya baygın yapacağız. Başka hiçbir
Aynen.
çaremiz yok. Baksana alana. Bir dakika içerisinde iki baygın yapıp basarsak var.
Oğlum. Biz öldük ya. <laughs> Ya. Oy ya, bu ne demek oluyor? 44 saniye Şiar.
Sisleyin sisleyin.
Şiar sis var mı yanında? Sisleri at.
Bir dakika bir dakika. Baygın yapacağım ben bir tane ya.
Yok yok, karışma karışma, bayılacaksın, karışma bayılacaksın.
Soldaki al, soldaki al, soldaki al.
Karışma bayılacaksın.
Soldaki tepeyi alırsın bak, soldaki tepeyi alırsın sizler abi. Çok düz duruyor.
Het yedi.
Headshot yedi bir tane. Oo yelek yok. Yelek gitti.
15 saniye.
Yelek çizici.
Şiar ne yapıyoruz biliyor musun?
Abi sen alanı beklesene. Birini sola kaçsın, biriniz alanı beklesin, sağdan açılsın abi.
Yok. Şiar direkt sprey atacağız.
Soldan alırlar.
Al M4'ün eline.
Yapacak hiçbir şeyimiz yok.
Baksana.
Hadi be.
Ki. Kur'an çarpsın hani alan ikimizin ortasında olsa yemin ediyorum biz bunları var haşat ederiz ya.
Benim yapacaksınız abi ya.
Adam baygın alsak ne olacak? Adam restler mi? Oyun bitmiş zaten. İstersen 3 baygın al. Yine bırakmazlardı ki.
Çok, çok kötü ya.
Aynen, alan çok kötü verdi ya.